Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk sorumuzdan başlayalım. Şimdi burada bir düzgün beşgen verilmiş bize ve x'i soruyor. Düzgün beşgende bir iç açı ölçüsü yüz sekiz dereceydi hatırlarsak. O zaman bakın şu B açısının ölçüsü yüz sekiz derece olacak. Şimdi burada bir dörtgen var. A B C F dörtgeni. Bütün dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. O zaman bunların toplamı yani doksan artı dokuz x toplarsak artı yüz sekiz eşittir üç yüz altmış derece olacak. E, buradan x'i bulabiliriz. Toplarsam yüz doksan sekiz derece üç yüz altmışa eşit. Yollarsam e, yüz altmış iki dokuz x eşittir yüz altmış iki olur. Bunu da e, dokuza bölersek her iki tarafı x buradan on sekiz derece olmuş olacak. Kolay bir soruydu. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yine bir düzgün beşgen var. Şimdi burada artık kuralları iyi öğrenmemiz gerekiyor. E, neydi kural? Demiştik ki e, bir boşluklu köşeler, çizilen köşegenler birbirine eşit. Şimdi bu eşitlikle bunları kullanamam çünkü bir iç, üçgen içerisinde falan değil. O yüzden ne yapıyoruz? Bakın hemen A'dan C'ye bir köşegen çiziyoruz ki bu köşegenler birbirine eşit olur demiştik. Bakın burada şimdi A F C eşkenar üçgen oluştu. E, eşkenar üçgeninde e, bütün açıları altmışar derece olacak. Peki bakalım şimdi normalde şurası şu ve şu kenarlar birbirine eşit olduğu için burası ikizkenar üçgen. Yani şöyle yapsak burası yüz sekiz derece yine. O zaman şurası otuz altı ve burası da otuz altı derece olması gerekir. Ne demiştik az önce bakın. Tamamı kaç olması gerekir? altmış derece eşkenar üçgenden. Alfa artı otuz altı altmış derece ise alfa buradan yirmi dört derece çıkacak. Geldik üçüncü soruya. Bu da yine ee, öyle görünüyor ki benzerlikle alakalı. Bakalım. iki çarpı D L üç çarpı E L'ye eşitmiş. Yani biz buraya üç K dersek buraya iki K dememiz gerekiyor. Yani E L uzunluğu iki K ise D L uzunluğu üç K olacak. Yani demek ki bu düzgün beşgenin bir kenarı beş K olacak. Peki gelelim. Bakın D'den bir dikme indirmişim. Demiştik ki bu ikizkenar ve kenar ortay olur. Şey, e, pardon, açıortay ve kenar ortay olur aynı zamanda. Yani burası açıortay, burada kenar ortay oldu. Şimdi bakın en çok bilmemiz gereken kurallardan biri demiştik. İç açıortay teoremi. Nerede? D L C üçgeni için iç açıortay teoremi. üç K'nın dokuza oranı beş K'nın K C'ye yani bize sorduğu yere oranına eşit. Şuradan o oranlamayı yaparsak bakın üç K bölü dokuz Eşittir beş K bölü X olacak. Burada e, K'lar birbirini götürürse üç x eşittir kırk beş, x eşittir on beş olur. Bu şekilde bulabiliriz. Ya da zaten dokuz üçün üç katı olduğuna göre bu da bunun üç katı olacak. Buradan direkt on beş bulunabilir. Peki devam edelim. Dördüncü sorumuz hem altıgen hem beşgen var için içerisinde sorunun. Buna bakalım şimdi. Dışarıdaki bir düzgün altıgen, o zaman iç açısı yüz yirmi derece bir iç açısı ve düzgün beşgenin de bir iç açısı yüz sekiz dereceydi. Bunları biliyoruz. Peki bakalım, yani ne demek bu? Mesela şurası yüz sekiz derece, tamamı da yüz yirmi derece şu açının olacak. Peki bunun dışında iç içe çizilen çok düzgün çokgenler için her zaman kenar eşitliği buluruz. Ne demek bu? Mesela A B kenarıyla A K kenarı birbirine eşittir. Çünkü düzgün beşgen olduğu için. A B kenarıyla A F kenarı da birbirine eşittir. Çünkü düzgün altıgen olduğu için. Bakın buradan bir ne çıktı? İkiz kenar üçgen çıktı. Hemen bunun açılarını rahatlıkla bulabiliriz artık. Şimdi tamamı yüz yirmi idi buranın. O zaman buraya on iki derece kalacak. E bu ikizkenar üçgense e, bu ikisinin toplamı, ki bunlar birbirine eşit olacak. X'e x dersek yani iki x artı on iki yüz seksen derece olmalı. O zaman iki x'i karşıya atarsa, on ikiyi karşıya atarsam yüz altmış sekiz derece ve ikiye bölersek seksen dört derece olacak. A F K açısını soruyor bize. Yani zaten burayı soruyor. Orası zaten x'ti. Bu da seksen dört derece olur. Peki geldik beşinci sorumuza. Burada da bir düzgün altıgen verilmiş ve dışarıda bir eşitlik var yine. Bakın bu eşitlikleri ben ayrı ayrı kullanamam. Çünkü herhangi bir çokgenin iki kenarı falan değil. O yüzden buna eş bir kenar çiziyorum. Nedir o da? E'den A'ya. Bakın şu şekilde çizersek ki bu doksan derece oluyordu buradan çizdiğimiz bu köşegen uzunluğu doksan olacak ve yine bunlar birbirine eşit olacak. Bakın şimdi burada bir ikizkenar üçgen oluşturduk. Artık işimiz kolay. Niye kolay bir bakalım. Şimdi burası doksan sa şuranın tamamı da yine doksan derece olur bir kere. Ee, o zaman ikizkenar dik üçgen yani kırk beş ve buranın tamamı da ne olması gerekiyor? kırk beş derece olması gerekiyor. Ee, bizden K E F yani şu arayı istiyor. Peki e, burası doksan sa o zaman şurası da doksan derece. E, bir düzgün altıgenin iç açısı yüz yirmi dereceydi. O zaman şu aradaki yere kaç kalır? otuz kalır. Tamamı kırk beş olacağı için de bizden sorduğu yer on beş derece olacak arkadaşlar. Ve yine altıgende kenarla alakalı özelliğimiz. Burada da muhtemelen yine benzerlik kullanacağız. Neyden? Kelebekten bir bakalım. E L beş çarpı L üç çarpı L C. Yani şuraya üç K dersek burası beş K olacak. Yani E L üç K, şurası üç K, L C de beş K. Burası da beş K olacakmış. Yani bakın şu kelebekten dolayı geçen seneki benzerlik kuralımız kelebek. Şu kelebeğin kanatlarına baktığımda oran üçe beş. Yani yukarıdaki üçgenle aşağıdaki üçgen üç bölü beş oranında. A F'yi de dokuz vermiş. A F şurası. Tabi bana bura lazım değil ama düzgün çokgen olduğu için, düzgün altıgen olduğu için burası da dokuzdur. O zaman benzerlik oranımız üç bölü beş. O zaman bura dokuzsa yani üç katı. O zaman şurası da on beş olması gerekir. Bu bunun üç katı olduğuna göre bu da bunun üç katı olması gerekiyor. Ee, on beş olacak. Peki bu tam ortadaki köşegen bir kenarın iki katı olacaktı hatırlarsanız. Yani şuraya x dersem x artı on beş dokuzun iki katı olması gerekiyordu. Kural buydu. Yani on sekiz olması gerekir. on beşi karşıya atarsam x buradan üç çıkar ki bize sorduğu kenar bu şekilde bulunuyor.